Sizinle oynamak Friday Night Funkin'. Şu an kameraya vurdum ama görmediniz tabii. Ben tıklıyorum ya iki saat. Lan oğlum. Niye olmuyor lan? Olsana. Yeniden oyunu. Oyun oynanmıyor. Çok güzel bir girişle girmek istedim sadece. Neyse. Sprunki oynayacaktık normalde. Ama ben başka bir mod oynamak istiyorum ya. Infected mod oynayacaktık. İtici olacaktı. İtici. Bir dakika. İtici Sprunki yazdım. Evet. Sprunki modlarıyla karşı karşıyayız. Infected mod oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Oynuyoruz. İnternete çok yakınım şu an. İnternetin üstünde oturuyoruz. Şaka ya. Abi çok korkunç. Arkadaşlar ekranda bayrak çıktı, yani oynayabilirim demek. Evet. Evet, gördüğünüz gibi oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oynuyoruz şu an. Bakın. Şu an bundan korkan varsa videodan çıksın abi. Niye? Aa bak arkasında kay... Hayır. Hayır. Daha korkunç bir şey. Aa! Bu iyiymiş. Bu ne? Telefon şu an yere düştü. Aynı şeyleri...
Aynı şeyleri söylüyor. Aa. Başka bir şey söyledi. Aa. Bundan da korkan maldır. Abi şu an en kötüsü şu bak. Arkadaşlar, şu an en kötüsü şu bakın. En kötüsü şu. Şunlar rejected diyor da sarılar ve griler ne demek anlamadım. En kötü bu abi. Vücudunu kesmişler, asmışlar. En kötü bu. Arkadaşlar, bunun tipini değiştirmişler sadece. Daha da havalı gözükmüş. Arkadaşlar, nasıl oynuyor yazıyorsunuz. Itch.io Sprunki yazın. Oradan siteye gidin. En üstteki siteye. Itch.io yazıyor ya. İşte oraya gidin. Oradan Infected modu seçin. Run Game'e basın. Oynuyorsunuz. Ama önce şey de olsun. Rastgele bir şeyler koyacağım. Şu an gözüm kapalı. Hangilerini koydum? Aa! Şu mor çok korkunç. Kaldır. Şunu koy. Aa. Yazık lan. Yazık. Kırmızı enfected ya. Yani şu arkadaşımız enfekte olmuş. Tabii şu da enfekte olmuş. Bakın, bu da enfekte. Ama bu güvende ya. Bak şu kuş da enfekte olmuş. Ama çok korkunç. Abi, şurada safe dediği şey niye böyle? Niye böyle? Şunu koyalım. Şu çok korkunç. Seni bir kral seni bir de ya oğlum, basılı tuttuğun gibi gidiyorlar. Sen ne yapıyorsun kardeşim? En korkuncu bu. Korku müziği veriyor arkaya. Şu an sesim full.
Çok kötü. Bu çok ses çıkartıyor. Da ağaç hiçbir şey yapmıyor bak. Şu an bu şarkıyı kaydedin. Yapma. Çok fazla. Yeter sus. Korna. Yeter sus, araba kornası. Azıcık ses çıkartan bir şey. Mesela televizyon. Abi televizyonda niye yeşil bak var? Bak yeşil var televizyonda. Yeşiller safe ya. Ama televizyonda yeşil var ama televizyon da enfekted değil mi? Bakın. Sadece bunu dinleyin. Sesi full yapın. Ses full olsun. Sesi full yaptınız mı? Tam dinleyin. Neyse, videoyu sonlandırmak istiyorum. Ve görüşürüz. Video 8 dakika sürdü bu arada. O yüzden görüşürüz.